Ağzımızı tatlandıracak süper bir tatlı tarifiyle geldim. Önce sütümüzü, portakal kabukları, limon kabukları ve tarçınımızı bir taşım kaynatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Bu sırada yumurtamızı, şekerimizi, nişasta ve bir tutam tuzumuzu güzelce çırpıyoruz. Sonra ılıyan sütümüzün içerisine üç parça şeklinde koyup güzelce karıştırıyoruz hızlıca. Sonra ocağa tekrar pişmeye, fokurdayınca ocaktan alıyoruz. Ve bu hazırladığımız güzelliği güzelce süzeceğiz. Sonra da kaselerimize paylaştıracağız. Üzerine güzelce esmer şeker serpiyoruz. Beyaz toz şeker de olur. Güzelce üzerini yakacağız. Operasyon tamamdır. Şu güzelliğe bir bakın. Sesi duyalım. Tarçın aroması, portakal, limon ve üzerindeki mükemmel karamelize şekerle süper bir tatlı yaptık. Görüşürüz.